Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere önümüzdeki günlerde oyun eklenecek en iyi 10 kostümü göstereceğim. Bu tarzda videolarına devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve videoya geçeyim. Ben sizlere bu harika üstü kostümleri de göstermeden önce öncelikle her videoda olduğu gibi dükkanımda en sağdan içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekle yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere koca bir kalp yolluyorum. Yani videonun başında da söylediğim gibi şimdi sizlere oyuna önümüzdeki günlerde eklenecek en iyi 10 kostümü göstereceğim ve bu kostümleri arkadaşlar incine cincine kadar inceleyeceğim, sizlerle beraber test edeceğim. Ve böylelikle arkadaşlar sizler de oyuna bu kostümler geldiğinde almanız gerekiyor mu yoksa gerekmiyor mu bunu da görmüş olacaksınız diyelim ve son olarak şu hatırlatmayı da yapayım. Bu en iyi 10 kostümü hani en az iyiden en en ama en iyiye doğru sıralayacağım arkadaşlar. Bu bilgiyi de verdikten sonra 10. sıradaki en iyi kostümümüzle bir başlayalım. Evet, bu kostümümüz arkadaşlar Edgar'ın kostümü ve Shin Edgar, Sürücü Edgar ve Maskeli Edgar diye Brawl Pass kostümleri aslında. Ben burada en çok arkadaşlar sizlere Maskeli Edgar'ı gösterebilirim. Burada gördüğünüz üzere şöylece bir kostüm arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı durduğunu söylemeliyim. Dış görünüş itibariyle gerçekten inanılmaz güzel bir kostüm arkadaşlar. Böyle Mecha Edgar'a da benziyor biraz gördüğünüz gibi. Ben en çok aralarında açıkçası bunu beğendim arkadaşlar. Ancak tabii ki de burada Sürücü Edgar ve Shin Edgar diye de diğer renk seçeneği kostümleri var. Hepsinin atış efektleri aynı abi gördüğünüz gibi. Sadece dış görünüşleri farklı ama bu maskeli Edgar bana gerçekten renk itibariyle de dış görünüş itibariyle de baya güzel bir görüntü verdiği için bunu deneyeceğim sizlerle beraber. Öncelikle arkadaşlar kendisi destansı bir kostüm ve hemen ulti efektini sizlere bir göstermek istiyorum. Şöylece bir ulti efekti var arkadaşlar. Ha, dış görünüş çok güzel bir kostüm ama atış efektleri için aynı şeyi söyleyebilir miyim? Pek değil arkadaşlar. Atış efektleri oldukça sıradan kaldığını sizlere söylemeliyim. Atış efektleri sıradan kalıyor. Herhangi bir aksesuar efekti de yok abi ama Brawl Pass kostümü olaraktan düşünüldüğünde özellikle dış görünüşüyle Brawl Pass'i aldırabilecek bir kostüm olduğunu düşünüyorum ve önümüzdeki günlerde oyuna eklenecek en iyi 10. kostümümüz bu arkadaşlar kesinlikle. Ve şimdi sırada 9. kostüm var. Unutmayın arkadaşlar, en az iyiden en ama en iyiye doğru yaptım bu sıralamayı. Onu sizlere söyleyerekten 9. en iyi kostümümüzle devam edelim. Evet, 9. en iyi kostümümüz arkadaşlar Pekkaş diye bir Pekkeş ya da Öfkeş de olabilir arkadaşlar kostüm. Kendisi bildiğiniz gibi sadece Supercell ID'de satılacak ve Supercell'de kazandığımız puanlarla satın alabileceğimiz bir kostüm. Şöylece bir dış görünüşü var ve kendisi süper ender bir kostüm ve Clash Royale'e bir atıf, Clash of Clans'a bir atıf arkadaşlar bu kostüm veya Clash Royale'e de olabilir. Yani Clash evrenine bir atıfen yapılmış bir kostüm. Bu da aslında önceki Brawl Talk'ta oyuna geleceği söylendi ancak hala Supercell ID'ye bu kostüm eklenmedi. Önümüzdeki günlerde bu kostümün ekleneceğini düşünüyorum. Clash Royale ve Clash of Clans'taki arkadaşlar Pekka gördüğünüz gibi bu. Ve hani bir süper ender kostüm olmasına rağmen atış efektleri gerçekten çok tatlı. En iyi eş kostümü olmaya aday olabilir arkadaşlar. Hani Supercell ID'de puanınız yeterse arkadaşlar bu kostümü bence kesinlikle alın. Bir süper ender kostüme göre oldukça tatlı bir kostüm. Yani Supercell ID puanı da böyle çok yüksek olmayacaktır bir süper ender kostümü olduğu için. Ve hani gerçekten çok güzel durduğunu söylemeliyim arkadaşlar. Şöylece de bir ulti efekti var gördüğünüz üzere.
Ya ulti efekti de güzel, dış görünüşü de güzel, her şeyiyle çok tatlı bir kostüm arkadaşlar. Bu Pekkeş kostümü. Evet, ikinci sezonumuz olan yine Kaiju İstilası sezonuyla beraber gelecek en iyi 8. kostüm ise arkadaşlar kesinlikle Galaksiler Arası Griff kostümü. Kendisi gördüğünüz gibi destansı bir kostüm ve özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplamasıyla beraber geliyor arkadaşlar. Ve şöylece bir dış görünüşü var. Dış görünüş itibariyle Griff'in arkadaşlar bir korsan kostümü var. O daha iyi bence bunlar ama bunun atış efektleri bence çok tatlı arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir atış efekti var. Hani bir oyun konsoluymuşçasına bir atış efektine sahip olduğunu söylemeliyim arkadaşlar sizlere de o tarzda bir kostüm ve disk gibi bir şey atıyor gördüğünüz gibi. Error yazıyor diskte. Yani bence çok tatlı bir kostüm arkadaşlar. Aksesuarın herhangi bir efekt yok. Kendisi destansı bir kostüm dediğim gibi ve 5000 mücevher karşılığında bekledikten sonra alabilirsiniz ya da hiç beklemeyip 149 elmasa da alabilirsiniz. Böylece bir kostüm efendim kendisi ve bence önümüzdeki günlerde oyuna eklenecek de en iyi 8. kostüm. Abi yine önümüzdeki günlerde oyuna eklenecek en iyi 7. kostümümüz ise Kaiju İstilası sezonu ile beraber, yani Haziran'daki sezonla beraber oyuna eklenecek olan canavar Miko kostümü. Şöyle bir animasyonunu tamamlamasını bekledim ve animasyonunu tamamladı. Bu Dynamike'ın bir zombi kostümü vardı arkadaşlar. Onun kafasına benziyor. İçi gözüküyor beyninin gördüğün gibi. Birazcık küçük bir beyni varmış Miko'nun. Niye öyle oldu? Maymunların beyni büyüktür hocam ama burada Miko'nun beyni oldukça küçük tasvir edilmiş. Burada bir Miko'ya diss var hocam Supercell tarafından. Destansı bir kostüm yine 5000 mücevher alınabilecek. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon ve özel kaplamayla beraber geliyor. Tabii ki de efsanevi kostüm var abi Miko'nun. O yüzden en iyi Miko kostümü olması imkansız ama bir efektlerine bakalım isterseniz. Evet, bu şekilde bir efekti var arkadaşlar. Yerde bıraktığı şeyler düz vuruşundaki gayet güzel. Hani Edgar'da yok mesela böyle bir efekt. Brawl Pass kostümü sanırım o yüzden ama bunda var abi böyle bir efekt. Vuruş animasyonu da bu şekilde gördüğünüz gibi. Bir sene daha vuralım. Öldürme animasyonu falan zaten yok. Ulti animasyonu da ise arkadaşlar bu şekilde bakın. Çok güzel bir ışınlanma animasyonu var yüzeye doğru çıkarken. Ve düştüğünde de arkadaşlar bakalım ne bırakıyor. Hop böyle bir görüntü bırakıyor yerde. Yani virüslü mürüslü bir şeyler bırakıyor. Bence gayet alınabilir bir kostüm arkadaşlar. Oyununda bence önümüzdeki günlerde eklenecek kostümlere bakıldığında en iyi 7. kostüm abi kesinlikle. Evet, önümüzdeki günlerde eklenecek en iyi 6. kostüm ise kesinlikle arkadaşlar Shade'in bu kostümü olacak. Şöyle çok güzel bir animasyonu var. Hani bir kere daha sizlere izletmek istiyorum bu animasyonu. Bakın sprey ile Brawl Stars kupasını yapıyor arkadaşlar oraya. BSC kupasına bakar mısınız? Hani gerçekten mükemmel bir animasyona sahip ve zaten Shade'in adam akıllı bir kostümü yok. Bir de üstüne arkadaşlar süper ender bir kostüm, yani ucuz da bir kostüm olacak. Ama sadece parayla satılabilir. Brawl Stars e-sporuna destek olması açısından ama bence parayla da olsa satın alınması gereken bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Ve böylece de bir görünüm var gördüğünüz gibi. Shade'in de başka kostümü yok, onu da söyleyelim. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon ve özel kaplamayla beraber geliyor. Yani neredeyse bir destansı kostüm kadar özelliği var, hatta direkt destansı kostüm gibi. Şöyle bir görmek de gerekirse arkadaşlar atış animasyonlarına falan bir bakalım. Çok güzel bir atış animasyonu var arkadaşlar böyle. Hani BSC ile alakalı yine bir atış animasyonu gibi. Yani sprey var elinde, onunla vuruyormuş hissiyatı, böyle elektrik de var birazcık. Yani değişik bir hissiyatı var arkadaşlar. Güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Şöylece bir aksesuar efektine bakalım. O da aynısı, bir şey yok. Ulti efektinde ise arkadaşlar şu şekilde oluyor gördüğünüz gibi. Değişik bir ses çıkartıyor fark ettiyseniz. Vıcık diye bir ses çıkartıyor. Acaba o ana şeyinde var mıydı hatırlamıyorum.
Yani böyle bir kostüm. Yani Süper Ender olduğu için arkadaşlar bu animasyonlarda çok bombastik şeyler beklemeyin. Ama hani şey olarak güzel. Yani dış görünüş olarak bence gayet iyi bir kostüm. O yüzden de önümüzdeki günlerde oyun eklenecek en iyi 6. kostüm arkadaşlar. Özellikle şu lobideki animasyonu bayağı başarılı. Evet, önümüzdeki günlerde oyuna eklenecek en iyi 5. kostümümüz ise yine Supercell ID'deki sadece puanlarınızla alabileceğiniz Cadı Mandy kostümü arkadaşlar. Bu da yine Clash of Clans ve yani daha doğrusu Clash Royale, yani Clash evrenine gönderme yapılarak gelen bir kostüm. Supercell ID kostümlerinin ortak özelliği zaten böyle olmaları. Kral Frank de aynı zamanda Clash Royale'deki kral kulelerine ithafen gelmişti. Bu da süper ender bir kostüm arkadaşlar. Pekkeş gibi ve özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon ve özel kaplamayla beraber gelecek. Yine bu da en iyi bence 5. kostüm arkadaşlar, oyuna eklenecek. Şöyle bir düz vuruş animasyonu var. Hani bir süper ender kostüme göre bence çok tatlı bir süper ender kostüm animasyonu arkadaşlar. Bu atış animasyonu. Daha iyisi olamazdı bence. Dış görünüşü güzel. Gece cadısına da benziyor. Cadıya da benziyor. Ve hani ya düz vuruş efekti de gayet iyi arkadaşlar. Supercell ID puanlarınızı eşe mi buna mı kullanmanız gerektiği konusunda hangi karakteri daha çok seviyorsanız ona kullanın derim. Ama ben de muhtemelen Ash'ten daha fazla seviliyordur. Çünkü Ash oyunun en sevilmeyen karakterlerinin başında geliyor. O yüzden buna muhtemelen herkes oyunu puanını verecektir. Şöyle de güzel de bir ulti efekti var. Hani ulti efekti de bayağı başarılı arkadaşlar. O yüzden Ash'ten daha yüksek bir konuma konumlandırdım bunu. 5. sırada abi en iyi 5. kostüm olaraktan oyuna eklenecek önümüzdeki günlerde. Ben Cadı Mandy'yi koydum. Bayağı sağlam bir kostüm olarak duruyor zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Diyecek bir şey yok ya. Ultisi düz vuruşu harika. Dış görünüşü harika. Daha ne olsun. Evet, yine önümüzdeki günlerde oyuna eklenecek en iyi 4. kostümümüz arkadaşlar Kaiju istilasının bir kostümü olan Taku Satsu Colette kostümü. Kendisi destansı bir kostüm ve bence Colette'in en iyi kostümü olabilir. Şöyle bir dış görünüşü var. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon ve özel kaplamayla beraber geliyor ve gerçekten çok korkunç bir dış görünüşü var. Hani Colette'e cuk oturmuş diyebilirim arkadaşlar. Şöyle de bir map içerisinde ya harita içerisinde duruşu var abi gördüğünüz gibi. Saçları maçları gerçekten çok kaliteli duruyor. Düz vuruş efekti inanılmaz iyi, bakar mısınız abi? Isıran bir ağız yolluyor orada gördüğünüz gibi. Kalpli ısıran bir ağız. Gerçekten kendi korkunç temasını çok güzel tamamlamış diye düşünüyorum bu ultisiyle beraber, düz vuruşuyla beraber ve aksesuarına herhangi bir şey yok. Destansı bir kostüm, 5000 mücevherlik ve ulti animasyonu da bu şekilde. Ulti animasyonu bu kadar güzel bir kostüm birazcık ortalama kalmış ama onun haricinde her şeyi bombastik ve çok güzel duran bir Colette kostümü arkadaşlar. O yüzden de 4. sırada listenin en iyi oyuna eklenecek kostümleri sıralamasında. Ya bir yavaştan ilk 3'e geliyoruz. Oyuna eklenecek en iyi 3. kostümümüz Kaiju Clancy kostümü. Zaten yeni sezonla beraber gelecek Haziran'daki Kaiju istilası sezonuyla. İsmi de Kaiju Clancy. Clancy'nin de yine başka bir kostüm olmadığından dolayı arkadaşlar bu kostüm kesinlikle çok satacaktır ve hani Süper Ender kostüme göre dış görünüşü de inanılmaz iyi arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçekten çok büyük bir kostüm ve dış görünüş itibariyle de harika bir kostüm. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon ve özel kaplamayla beraber geliyor efendim ve dış görünüşü gerçekten inanılmaz bir kostümün. Sadece dış görünüşünden ilk 3'e girdi arkadaşlar bu. Hani ulti, düz vuruş animasyonu o kadar da çok böyle iç açıcı değil arkadaşlar. Net söyleyeyim yani. Bana çok iç açıcıymış gibi gelmedi açıkçası. Şöyle bir seviyesini ilerletip diğer vuruş animasyonlarına da bir bakalım arkadaşlar isterseniz. Hemen hocam bir seviyesini ilerletelim. Sonra ultisine falan da göstereceğim sizlere.
Şöylece bir seviye artık atlayacağım mı kral ya? Kral seviye atla artık. Bak dış görünüşü map'te böyle duruyor arkadaşlar. Map'teki duruşu da çok büyük yani. Ama büyük olduğu için böyle çok havalı duruyor, onu söylemeliyim. Son seviyede getirdik. Son seviyedeki atışları da arkadaşlar bu şekilde mavili yeşilli bir şeyler atıyor. Onu söyleyeyim. Kaju ısırığı mı atıyor artık, bir şeyler atıyor. Dış görünüşü çok iyi arkadaşlar. Map'te duruşu, lobideki duruşu falan. Yani çok güzel duruyor Kaju Clancy kostümü. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Düz duruş açısından öyle diyemem. Düz duruş animasyonu çok iyi değil. Ulti animasyonu da öyle çok bombastik değil. Yani kostümün dış görünüşüne pek yakışmamış düz duruşu, ulti animasyonu ama dış görünüşü çok iyi arkadaşlar. Yani o yüzden ilk üçte yani. Başka bir şey demeye gerek yok. Dış görünüşü harika kostümü görüyorsun. Hani şöyle animasyona da bakıldığında lobi animasyonunda bir süper ender kostüme göre yani lobi animasyonu da hiç de fena değil. Ama bir süper ender kostüm atış efektlerine sahip. Orası kötü ama dış görünüşü tam bir böyle efsanevi kostüm olmasını onu da söylemeliyim. O yüzden ilk üçte abi bu kesinlikle fiyat performans ürünü yani. Alabilirsiniz bu sezonla beraber bu kostümü. Ve oyuna eklenecek en iyi ikinci kostümümüz arkadaşlar hiç kuşku yok ki Mecha Finx kostümü abi. Bu oyuna eklenecek en iyi ikinci kostüm abi kesinlikle. Yani Mecha Finx kostümü, özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon, özel ses, özel kaplama, özel aşağı ve rozet paketi, oyuncu simgesi ve sprey paketiyle beraber geliyor. Kendisi efsanevi bir kostüm. Mecha takımı kostümü ve hani her şey müthiş arkadaşlar. Ses efektleri, dış görünüşü, ulti animasyonu, düz vuruş animasyonu hemen bir deneyelim. Ses efektlerini duydunuz arkadaşlar. Şöylece bir düz vuruş animasyonu var. Bakar mısın? Öldürme animasyonu da var ya. Al aşağı animasyonu bak. İnanılmaz iyi. Bak atışların hepsinin sesi var arkadaşlar. İyi dinleyin. Görüyorsunuz yani inanılmaz iyi arkadaşlar. Dış görünüşü de inanılmaz. Zaten ben mecha kostümlerini oldum olası çok severim ve bu da gerçekten harikulade duruyor. Atış efektleriyle falan. Ulti efekti ise arkadaşlar bu şekilde, bakar mısınız? Abi çok iyi ses efekti falan, böyle ultinin sonuna geldiğini gösteren o yelkovan mı akrep sesi var. Dakika saniye sesi falan derken arkadaşlar inanılmaz oyununda oyuna eklenecek önümüzdeki günlerde en iyi ikinci kostümü kesinlikle. Şimdi diyeceksiniz ki bir ne? Bunu da göstereyim, ses efektini dinleteyim. Bir ne diyeceksiniz arkadaşlar? Buyurun size de biri de göstereyim. Ama ondan önce bu efsanevi kostümümüzün tabii ki de biri de renk seçeneği olacak. 2 adet arkadaşlar. Birisi kızıl Mecha Finx. Atış efektleri aynı olacak, değişmeyecek, o yüzden göstermeyeceğim. Diğeri de baş Mecha Finx. Ama bence en iyi rengi orijinal hali, onu da söyleyeyim. Ve oyun eklenecek en iyi kostümümüz arkadaşlar kesinlikle şu an herkesin de alamadığı düşünüldüğünde, yani daha henüz oyunun %5'i falan 200 sushi yapmıştır. O yüzden hala herkeste olan bir şey olmadığı için oyun eklenecek diye bunu da sayabiliriz arkadaşlar. Kesinlikle ücretsiz alabildiğimiz Oni Kenji kostümü arkadaşlar. En iyisi net budur yani. Hani ben bunun üstüne kostüm tanımıyorum arkadaşlar. Bak ses efekti var ama hani duruşu çok iyi arkadaşlar. Ya bak kostümün şöyle bir hiperine, Allah kahretsin oğlum yanlış bastım lan, dur. Ama bak hiperine bastım lan. Nasıl oldu o iş bilmiyorum ama hiperine basmışım. Abi kostümün şu duruşuna bakar mısınız? Büyüklüğüne bakar mısınız? Çizgi animasyon tarzındaki duruşuna bakar mısınız? Hani oyunun arkadaşlar top 2'sine falan, top belki 3'üne girer, belki birinci olur yani bilmiyorum. Öldürme animasyonu var bak. Şöyle bir öldürme animasyonu var. Ses efekti var arkadaşlar, dinleyin. Bak şimdi bak, ses efektine bak.
Ses efekti var, özel kill animasyonu var ya, her şey var arkadaşlar kostümün ama her şeyin olmasının yanı sıra dış görünüşü çok iyi arkadaşlar. Büyük böyle çok şekilli şukullu bir dış görünüşü var. O yüzden de kesinlikle oyun eklenecek de en iyi kostüm dediğim gibi şu an eklendi ancak %5'inde sadece oyunun olduğu için arkadaşlar hala eklenecek diye bir sayabilirim diye bu listeyi almak istedim ve birinci sırada da kesinlikle bu 12. kostüm var. Hani özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon, özel ses, özel kaplama, özel ağaçlar ne ararsan var arkadaşlar. Bu hipercharge kostümü zaten hipercharge kostümü yani adı üstünde. Şöyle de bir dış görünüşü var arkadaşlar. Kendisinin inanılmaz güzel duruyor bu arada. Ve bununla da beraber önümüzdeki günlerde oyun eklenecek en iyi ama en iyi 10 kostüm arkadaşlar. En az iyiden en en ama en iyiye doğru sıralamış oldum. Sizler de bütün kostümleri incene incene kadar gördünüz artık. Satın almaya hala karar veremediyseniz arkadaşlar bu videodan sonra hangi kostümleri satın almanız gerektiğini de görmüş oldunuz efendim. Satın alırken de dükkanına insanlar dediğim gibi ustayı destekleyen yapıp satın alırsanız da arkadaşlar beni sevindirmiş olursunuz ve yapmış olduğum çekilişleri de katılma ve kazanma şansı yakalarsınız diyelim. Buradan da şimdiden ustayı destekleyenlere tekrardan ama tekrardan bir kalp yolladıktan sonra videoyu da burada noktalandırayım arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümleri görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim, hoşçakalın ve bay bay da demeden önce sizin bu videodaki en beğendiğiniz kostüm hangisi yorumlara yazmayı unutmayın. Dedikten de sonra bu sefer gerçekten arkadaşlar hoşçakalın ve bay bay.